Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zübeyir. Bugün sizlere nasıl videolarımıza veya canlı yayınlarımıza canlı abone sayacı ekleyebiliriz, onu göstereceğim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce lütfen aşağı kısmından bu videoya bir like atıp e, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, ve arkadaşlar bizden istediğiniz video fikirlerini yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hemen videomuza geçebiliriz arkadaşlar. İlk öncelikle tarayıcımıza gelip E, açıklama kısmındaki linke giriyoruz arkadaşlar. Bırakacağım ben bu Socialblade'in linkini. Şimdi girdiğimizde arkadaşlar şu görüyorsunuz e, e, sağ üst köşede bir tane arkadaşlar yer var. Arama kısmı. Orada arkadaşlar kanalımızın ismini yazıyoruz. Ve burada arattırıyoruz. Açılmasını bekleyelim. Açıldı arkadaşlar. Sizde beş saniyelik bir kısım olacak. Oraya geçtikten sonra e, gel geleceksiniz arkadaşlar böyle. Burada kanalımızı bulup giriyoruz arkadaşlar. Evet, açıldı. Burada arkadaşlar bizim e, kanalımızın bazı özelliklerinden bahsetmiş. Mesela bir dakika arkadaşlar, şunun açılmasını bekliyorum. Birazcık kastı da. Uzaktan bağlantılı bir video arkadaşlar bu. Hı. Şimdi e, burada arkadaşlar bizim kanalımızın bazı özelliklerinden bahsediyor. Mesela kırk yükleme var. Ondan sonra iki yüz yirmi dört abone, üç bin beş yüz on bir görüntüleme, onun gibi. Bu güncel olmayabilir ama yani sıkıntı etmeyin, neyse. Böyle bizim kazancımızı mazancımızı gösteriyor ama yani bu zaten şu anda gerçek değil. Biz para kazanmıyoruz çünkü daha bin abone geçip yani dört bin saate geçmemiz gerekiyor. Yani herkesin için bir kuraldır bu. Şimdi ee, devam ediyoruz arkadaşlar. İlk başta şurada görüyorsunuz canlı abone sayacı diye bir yer var. Şurada hemen. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve açılan sekmeye gidiyoruz. Şimdi bizi böyle bir sekmeyle karşıladı. Bunlar tamamen açılmasını bekleyelim. Evet. Şu anda tamamen açıldı arkadaşlar. Ee, şu reklamı kapatalım. Açıldığında arkadaşlar böyle gözükecek aboneniz. Şimdi burada ne, yap ne yapacağız diyorsanız bu e, sayfanın linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar yukarı kısımdan. Tamam, kopyaladık. Şimdi arkadaşlar burada, burada bir işimiz kalmadı. O B S'imize giriyoruz. O B S olmayanlar yukarıdaki kartlardan videomuzu izleyebilir. O B S e, indirme veya ayarlardan, bazı ayarlardan. O B S'iniz yoksa tabii ki de. Şimdi arkadaşlar burada bir tarayıcı seçiyoruz. Buna bir isim verelim. Ee, mesela Sayaç. Sayaç uygun bir isim. Tamam diyoruz. Şimdi arkadaşlar çıkan e, kısımda şu U R L kısmını siliyoruz ve kopyaladığımız linki yapıştırıyoruz. Ve arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi genişlik var. Şu genişlik sekiz yüz arkadaşlar oluyor. Onu siz bin yapıyorsunuz.
Tamam diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir yer geldi. Şimdi bunun açılmasını bekleyelim bir. Şimdi açıldı arkadaşlar. Bunu şöyle bir büyütelim. Birazcık büyüteceğiz ki ayarlayabilelim. Hı. Bu kadar iyi arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, bilgisayarımızda arkadaşlar şimdi e, alt tuşu alt tuşuna basarak de küçültüyoruz arkadaşlar. Yani kırpma oluyor. Bilmeyenler varsa. Çoğunuz biliyordur yani. Bunu şuradan da küçültelim biraz. Şuradan da birazcık küçültelim. Şöyle yukarıya getirelim. Şurasını da keselim. Böyle arkadaşlar güzel bir tane sayaçımız oldu. Şimdi arkadaşlar bu bu kadar büyük gözüküyor. O yüzden bunu alt tuşuna basmayarak birazcık böyle normal bir şekilde küçültelim. Ki ekranda çok yer kaplamasın. Mesela böyle güzel arkadaşlar. Böyle güzel bir sayacımız oldu. Yani siz de kendi e, kanalınız için böyle sayaçlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. E, lütfen videomu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı e, unutmayın arkadaşlar. Her gün canlı yayınlarımız oluyor. Onlara gelmeyi unutmayın. E, yine söyle, söylediğim gibi arkadaşlar, bizden istediğiniz video fikirlerini yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, Socialblade'in linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz zaten arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.